Küçük bir kasabada yaşayan Aldo ve Emma adında iki meraklı çocuk vardı. Bir gün, matematik dersinde dairenin ne tür özellikleri olduğunu öğrenmeye karar verdiler. Ancak bu, onların hayal gücünü ve macera ruhunu da etkileyecekti. Aldo ve Emma, matematik kitabını alıp koltuğa oturdular. "Daire nedir?" diye sordu Aldo. Emma, gözlerini parlatarak, "Bir çemberin iç kısmıdır ve her noktası merkeze eşit uzaklıktadır," dedi. Aldo, "Peki, bu nasıl bir şey? Yaşadığımız dünyada nasıl bir işe yarar?" diye sordu. Tam o sırada, aldıkları bir kartpostalı hatırladılar. Kartpostalın üzerinde bir labirent görseli vardı ve labirentin merkezinde bir daire yer alıyordu. Aldo, "Belki de bu kartpostal bize dairenin sırrını öğretebilir," dedi heyecanla. Hemen labirenti incelemeye başladılar. Labirentin içindeki yolları izlerken, dairenin nasıl bir şekil olduğunu keşfettiler. "Her yol, merkeze doğru çıkıyor gibi görünüyor," diye fısıldadı Emma. "Evet, her nokta merkeze eşit uzaklıkta," diye ekledi Aldo. Labirentin sonuna vardıklarında, taşın üstünde bir not buldular. "Dairenin sırrını çözdünüz," yazıyordu. "Peki şimdi ne yapacağız?" diye sordu Aldo. Emma, gülümseyerek, "Belki de yaşadığımız dünyada daireyi bulmalıyız," dedi. Onlarca kartpostalın olduğu kutuyu aldılar ve kasabanın etrafında dolaşmaya başladılar. Bir kartpostalda yerin merkezine doğru çizilmiş bir daire buldular. Sonunda kasabanın parkında, büyük bir çınar ağacının altında, mükemmel çizilmiş bir daire keşfettiler. Aldo ve Emma, dairenin içine oturup etrafı seyrettiler. "Daire her şeyin merkezinde gibi hissettiriyor, değil mi?" dedi Aldo. Emma, "Evet, her şeyin etrafında döndüğünü hissediyorum," diye ekledi. Bu keşif macerası, Aldo ve Emma'nın matematik dersinden öğrendikleri dairenin sırlarını yaşadığımız dünyada gözlemleyerek anlamalarına yardımcı oldu. Artık onlar için daire sadece bir şekil değil, aynı zamanda dünyanın da merkeziydi.